Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı soruyoruz.
Cumhur İttifakı. Tek.
Tek. Milletvekili seçimlerinde bir değişim Aynen devam diyorsun.
Aynen devam.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Millet İttifakı ya.
Millet İttifakı.
İ- İsmi üzerinde Millet İttifakı.
Evet. Milletvekili seçimlerinde hangi parti?
Aynı.
Aynı.
C H P.
C H P'yi düşünüyorsun. Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı.
Peki milletvekili seçimlerinde hangi parti?
Yine Cumhur İttifakı.
Yine Cumhur İttifakı.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben anlamam o işlerden ya.
Oy kullanmayacak mısın?
Politika. Politika.
Aynı.
Hepiniz aynı.
Aynı. Ucumuz da aynı.
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı. Hep Cumhur İttifakı.
He.
Tayyip'e verecek. Kızılbaşlara mı verecek o?
Anladım. Teşekkür ederim.
Tayyip'e verecek.
Cumhur ya, ne milleti ya.
Cumhur İttifakı.
Herhalde.
Peki e, genel seçimlerde milletvekilliği olarak hangi partiyi düşünüyorsunuz?
Gene Cumhur.
Gene Cumhur. AK Parti.
AK Parti.
AK Parti. Anladım. Yani e, istikrardan yanasınız. Bu şekilde devam etmesi.
Milletvekili seçimlerine M H P.
M H P.
Evet. Ya M H P, C, AK Parti bir şey fark etmez.
Ben Dernekpazarı Yenice köyünden. Ferhat'ın amcası sayılırım. Bir daha söylemem bir şey gerek yok.
Evet, tamam. Çok teşekkür ederim.
Heh.
Allah hayırlı etsin kararını.
Sağ ol abi.
Oyumuz AK Parti'ye.
Oyunuz AK Parti.
Evet. Şimdi Cumhur İttifakı ya. Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı? Bu, burada başka bir şey olmaz.
Evet.
Çok zor.
Cumhur İttifakı.
Aynen öyle. Sonuna kadar.
Siz de öyle mi düşünüyorsunuz?
Aynen efendim.
Erdoğan'ın arkasındayız sonuna kadar.
İnşallah Allah hayırlı uzun ömürler verir ona da bu memleket daha farklı bir şeye girer. Bekliyoruz çok şeyler.
Hangisi Kemal Kılıçdaroğlu'ydu?
Millet İttifakı.
Ben Millet İttifakı diyorum.
Değişim istiyorsun.
Değişim istiyorum, evet.
Anladım. Peki milletvekilliğinde hangi partiyi düşünüyorsun?
İyi Parti, C H P.
İkisinden birine vereceksin.
He.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Vallahi P K K'cılarla değiliz sonuçta.
Evet.
Vatan için varız. Tabii ki Cumhur İttifakı.
Milletvekili seçimlerinde bir parti var mı aklınızda?
Biz M H P'li olduğumuz için M H P'ye milletvekilini vereceğiz.
Evet. Geçen seçimde M H P'ye mi vermiştiniz?
Yok, AK Parti'ye vermiştim.
Değiştiriyorsunuz bu sefer. Teşekkür ediyorum.
Yok aman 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 ona.
Milletvekilliğinde hangi partiyi düşünüyorsunuz?
Ben şeyi düşünüyorum ya. Devamlı Cumhurbaşkanımızı düşünüyorum.
Cumhurbaşkanımızın
Evet, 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 evet.
Anladım. Efendim sizin var mı bir kararınız?
Devam diyoruz.
Devam diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi benim için hiçbir şey fark, fark etmiyor usta.
Etmez.
Benim için fark etmez.
Anladım. Kime oy kullanacağız?
Benim bir oyun var üstad. Kendi irademe bir yere atacağım onu. Şimdi buna isim söylemek gerek yok.
Doğru. Ülkenin gidişatından memnun muyuz? Bir
Benim şu e, şahsım olarak memnun değilim üstad. Kim gelirse gelsin.
Anladım.
Bu.
Evet. Efendim biz seçimlerle ilgili röportaj yapıyoruz. Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı Erdoğan'la devam edilsin diyorsun.
Evet.
Milletvekilliğinde bir parti var mı aklınızda?
M H P.
M H P. Peki bir önceki seçimde de M H P miydi?
M H P'ydi, doğrudur.
Acaba?
Benim kararım Millet İttifakı.
Millet İttifakı.
Evet.
Bir değişim istiyorsunuz.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Sebebi
Benim düşüncem şöyle, bir e, bir lidere, bir parti liderine beş yılda fazla yetki vermemek. Kim gelirse gelsin, hiç önemli değil benim için.
Anladım.
Ülkemiz bir hukuk devletidir. Ahmet gider, Mehmet gelir, sistem devam eder.
Anladım.
Kesinlikle karşıyım zaten, yirmi bir yıldır bir adam yıprattı zaten Cumhurbaşkanımızı. Üzülüyorum ona da. Biraz kendini geliştirsin, dinlensin biraz, gene gelir beş sene sonra.
Anladım.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cumhur ya. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı olmaz. Cumhur daha iyi yani. Millet Devam etsin o.
Devam etsin diyor. Peki milletvekilliğinde hangi parti?
Gene aynı.
Gene aynı.
Gene aynı.
Teşekkür ederim.
Ben de sağ ol.
İşler güçler yolunda mı?
Olacak inşallah.
Gidişat iyi mi?
İyi, şükür olsun. Güzel.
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 Peki karar verdik mi? Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Onu o zaman sandıkta bakacağız yani. Şimdi değil, tam olarak değil.
Tam olarak karar vermedik.
Daha karar vermedik.
Milletvekilliği seçimlerinde bir parti var mı aklınızda?
Vardı mutlaka tabii. O, o zaman bakacağız.
O zaman bakalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ama bu vatana hizmet edenin peşine gezmemiz lazım yani. Akıllı olmamız lazım.
Anladım.
Yani bu iş Ayhan, Mehmet, Hasan, Hüseyin değil. Bu vatan için. Vatan. Bir insanın vatanı varsa her şeyi vardır. Vatanı yoksa hiçbir şeysi yoktur. Namusu da yoktur. Hiçbir şeysi yoktur. Tamam?
Evet.
Konu budur yani. Bu kadar basit.
Karar verdik mi? Cumhur İttifakı mı, Millet Evet.
Verdim. Verdim, verdim.
Verdiniz.
Aha.
Peki nasıl? Gidişattan memnun musunuz?
Çok ben memnunum.
Memnunsunuz. Aynı şekilde mi devam
Aha. Devam. Yola devam.
Aynı şekilde.
Aynen
Milletvekilliğinde parti olarak var mı aklınızda?
Milletvekilliğinde hocanın uşağına vereceğim.
Hocanın?
Uşağına.
Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan'a.
Ha, Fatih Erbakan.
Ha.
Tamam.
Cumhur İttifakı.
Erdoğan'la Milletvekili-
Erdoğan'la devam. Milletvekilinde Fatih Erbakan Allah nasip ederse.
Fatih Erbakan. Anladım. Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Efendim sizin kararınızı alalım.
Aynı benim de Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı.
Evet.
Milletvekilliğinde?
AK Parti.
AK Parti'den devam ediyorsunuz.
Evet, evet, AK Parti.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Sağ olun. Sağ olun, siz de.
Cumhur İttifakı. Erdoğan'la mı?
Erdoğan.
Milletvekilliğinde hangi parti?
Erdoğan. Bizim Evet.
Erdoğan'la devam edeceksiniz. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Razı olsun.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Peki e, gidişattan memnun muyuz?
Memnunuz.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı?
Cumhur İttifakı.
Milletvekilliğinde hangi parti?
Aynı.
Aynı.
Cumhur İttifakı.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ben Cumhur tarafındayım. Bilmiyorum.
Cumhur tarafındasınız.
Evet.
Erdoğan'la devam edilsin.
Devam.
Peki milletvekilliğinde bir parti var mı aklınızda?
Yok.
Yok.
Parti herkese partiye verir. Yani adam seçmiyor.
Adam seçmiyor.
Önemli olan parti.
Efendim sizler karar verdiniz mi? Cumhur...
Biz henüz karar vermedim ben.
Vermedim.
Vermedim.
O Cumhur şey tarafı, millet tarafı.
Millet tarafı.
Olabilir.
Olabilir. Peki sandık başında?
Olabilir. Sandık başında kararımı verebilirim çünkü bu gidişattan memnun değilim.
Memnun değilsiniz. Ne var canınızı sıkan birkaç konu?
Burada açıklamayayım.
Anladım. Milletvekilliğinde aklınızda bir parti var mı?
Dedim ya sana he öyle henüz şey yapmadım yani çocuklarımdan karar vereceğim.
Tamam. Yapıyoruz seçimlerle ilgili.
Ne?
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı karar verdik mi?
Vallahi hiç karar vermedim daha.
Peki gidişattan memnun muyuz?
Memnun, biz fiyatlardan memnun değiliz de.
Hı. Ülkenin genel olarak gidişatı iyi mi, böyle mi devam etmeli? Bir değişim olmalı mı?
Ne gibi yani?
Yani siyasal yönetim olarak bir değişim olmalı mı? İktidar değişmeli mi, devam mı etmeli?
Vallahi değişmesin, böyle devam etsin.
Böyle devam
Abi ben, bence öyle.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Reis ya, başka kim olur ya? Reisten başka yok.
Tayyipçiyiz biz. Yıllardır aynı.
Anladım.
Değişmem ben.
Hangi parti?
O hep bende kalsın.
Anladım.
Onu...
Geçen seçim neydi?
AK Parti'ye vermiştim.
Anladım. Siz efendim?
Ben de aynı Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederim. Erdoğan.
Cumhuriyet.
Cumhuriyet.
Evet.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Milletvekilliğinde hangi parti? Parti olarak parti. Hangi parti?
Erdoğan şey AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Anladım.
Şimdi size iki üç tane bir şey diyeyim. Buradan alacağınızı alırsınız.
Tamam.
Recep Tayyip Erdoğan'ın neden Avrupa istemiyor, Amerika, İsrail, dış güçlerin istememe işinin sebebi nedir?
Evet.
Bizi sevdikleri için mi yoksa vatanımızdaki yeraltı kaynaklarını istedikleri işlemek için mi? Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası hikaye şu anda. Kim ne derse desin, benim görüşüm budur.
Milletvekilliğinde hangi partiyi düşünüyorsun?
Yani M H P'de olur, Recep Tayyip Erdoğan'da olur, fark etmez bizim için.
Orada
İkisi de kararsız değilim. İkisi de olur bizim için. Yani biz iki tarafa bölebiliriz onlar.
Peki Tayyip Erdoğan'ın olduğu tarafa. Evet.
Karar verilmiş.
Karar verilmiştir net. Milletvekilliğinde de
Bundan devam başka iyisi var mı Tayyip Erdoğan'dan başka iyisi?
Yani sonuçta Millet İttifakı'nda altı tane e, genel başkan var. Onları da destekleyenler var. Onlara da saygı duyuyoruz.
Yok, biz AK Parti'ye vereceğiz.
Anladım. AK Parti'ye, milletvekilliğinde de AK Parti'ye, Cumhur İttifakı.
Tamamen oradayız. Öyle gözüküyor, evet.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olur inşallah.
Allah'a emanet. Röportaj yapıyoruz. Cumhur İttifakı mı?
Şey yok.
E, Millet İttifakı.
Düşüncemiz yok henüz. Henüz karar veremedik.
Vermediniz.
Yok, henüz karar veremedik.
Gidişattan memnun musunuz? Ülkenin gidişatı iyi mi?
Ona da henüz pek memnun değiliz ama şu anlık henüz net bir şey yok.
Bir beş gün daha izleyeceğim diyorsun.
Evet, evet.
Hayırlısı olur inşallah.
Sağ olun.
Bizim kararımız yirmi seneden beri aynı.
Evet.
İnşallah yine reisi başa getireceğiz.
Evet.
Arzumuz odur. Bu kadar çalışmalara rağmen nankörlük edecek halimiz yok. Vatanı da zalimlere teslim edecek halimiz yok. Bölünmesinden yana değiliz. Eyaletlere de karşıyız. Vatan şehitlerimizi biz boşa vermedik. Başkaları da ittifak yapanlara da karşıyız. Tek reis istiyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Milletvekilliğinde parti olarak bir karar var mı?
Değişen bir şey yok. Aynı.
Ha.
AK Parti yine M H P'li olan koalisyonlarına devam edeceğiz. İnşallah hayırlısı olacak diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Neticede güzel olur.
Şu an bir karar vermiş değiliz.
Gidişattan memnun musunuz ülkede?
elli elli.
elli elli.
Evet.
Siz tam sandık başında karar verecek gibisiniz.
Öyle.
Öyle mi? Milletvekilliğinde bir parti var mı aklınızda?
Ya şimdi onu şöyle değerlendireceğiz. Arkadaşlarımız var.
Hı.
Ona göre hareket edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Bu hükümetten yanayız biz.
Bu hükümet.
Karar verdik.
Evet.
Evet.
Milletvekilliğinde de aynı parti mi?
Aynı parti değişmez.
Aynı, aynı. Cumhur İttifakı, Cumhur, Cumhur.
Siz de Cumhur İttifakı. Siz efendim?
Aynı, aynı değişmez.
Cumhur İttifakı.
Tayyipçiyiz hep beraber Tayyipçiyiz.
Cumhur İttifakı'na devam.
Cumhur İttifakı.
İstikrardan yanayız.
Teşekkür ederim. Karar verdim.
Tabii ki Cumhur İttifakı.
Cumhur, Cumhur. Bak koridorda.
Cumhur İttifakı.
Ona ona Cumhur'a.
Evet.
İstanbul'u gördünüz mü? Heh. Biz oraya.
Evet. Siz de öyle mi efendim?
Evet, Cumhur İttifakı.
Siz de öyle.
Öyle.
Peki milletvekilliğinde aynı parti mi?
Tabii.
AK Parti olarak devam edeceksiniz.
Tabii.
M H P'de olabilir, AK Parti olabilir, fark etmez.
M H P'de olabilir. Geçen seçim kime vermişti?
AK Parti, AK Parti.
Şimdi bir şey mi var? Bir düşünme mi var AK Parti M H P arasında?
Ne? Yok, o Cumhur'du, fark etmez.
Evet, etmez.
Aynı beraberdi, aynı fark etmez.
Oraya geçen sene de oraya verdik.
Heh.
Şimdi oraya verdik yani doğru.
Milletvekilliğinde hangi parti?
Yine millet.
Efendim?
Millet İttifakı yine.
Parti olarak var mı? İYİ Parti, C H P, Saadet.
İyi Parti'dir muhtemelen.
İYİ Parti'nin milletvekili adayına verecek.
Evet.
Çok
Vallahi hiçbir şey diyemeyeceğim. Çünkü di- niye diyeceğiz diyemeyeceğine göre biz esnafık burada. Bunu dersek sana Cumhur İttifakı, Millet İttifakı yanlış olur.
Evet. Doğru. Haklısın.
Esnaf olarak Allah hayırlısını ya nasip etsin.
Şimdi
Başka da bir şey demiyorum.
çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.
Memnunuz.
Memnun. Bir sıkıntı yok.
Yok, Allah'a şükür.
Peki seçimler geliyor. Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı tercihiniz?
Benimki Cumhur İttifakı.
Sizinki Cumhur İttifakı. Peki milletvekilliğinde parti olarak tercihiniz ne olur? Hangi parti?
O bende kalsın.
Kalsın. Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Geçen seçim hangi partiydi?
Geçen seçim oy kullanmadım. Hastaydım. He, ameliyatlıydım.
Bayağı, Bayağı iyileştiniz maşallah.
Evet. İyiyim. Allah'a şükür.
Allah sağlık versin.
Sağ olun.
Milletimize, memleketimize hayırlı olsun seçimler. Ee,
Siz Cumhur İttifakı, Millet İttifakı.
Yani geçen seçimde Cumhur İttifakı'na verdik. Zannederim yine de öyle olur herhalde diye düşünüyorum inşallah.
Anladım.
Yani istikrarın, ülkede istikrarın olması bütün milletimizin hayrınadır diye düşünüyorum. Ee, yani bu şeyin devam etmesi gerekir. Yani bir maceraya atılmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Umarız iyi olur.
İnşallah.
İnşallah.
Karar vermedik daha da.
Vermediniz.
Yok.
Peki gidişattan memnun musunuz?
Gidişattan memnun değilim.
Değilsiniz.
Yok.
Anladım. Sizler efendim?
Yani milletvekilliğinde e, M H P'yi düşünüyorum ama Cumhurbaşkanlığında henüz karar vermedim.
Henüz karar vermediniz.
Vermedim,
Yani Cumhur İttifakı'nda bir
Yani biraz daha da oradayım yani.
Anladım.
Şimdi solu düşünmüyorum ama onu da vermeden yani düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim.
Sonucumuz ne olur Allah hayırlısını nasip etsin.
Hayırlısını nasip eder.
Ne? Ya seçim söylenmez ki.
Ya söyler.
Oy söylenmez.
Yok yok, artık bir değişmesi lazım.
Değişim istiyorsun. Anladım.
Değişmek şart.
Değişmek şart. Siz efendim?
Ben çoktan kararımı vermişim zaten. Çoktan değişmesi gerektiğini herkese de söylüyoruz zaten.
Söylüyorsunuz.
Tabii canım.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Eğer Türk vatandaşı olan her insan gibi Cumhur İttifakı tabii. Türkiye'nin geleceğini, gelecek nesillerin, özgürlüğümüzün, şeylerin şeyi için Cumhur İttifakı.
Peki milletvekilliğinde parti olarak bir karar verdik mi?
Yani çok karar vermedim. Yani milletvekilliğinde e, Süleyman Türüt olsaydı, Türe, Türe olsaydı ona verecektim onu. Şimdi gene kararsızım. Tam net değil ama Cumhurbaşkanı da e, reisten başka alternatif bile düşünmüyorum.
Anladım. Siz efendim?
Aynısı, fark etmiyor.
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı.
Milletvekilliğinde?
Ben de M H P düşünüyordum ama bilmiyorum yani tam olarak karar vermedim.
Biraz istişare edeceğim.
E, karar vermedim daha henüz.
Lafını demeyin bana, ya böyle boğacağım sizi de.
Kimi?
Kılıçdaroğlu'nun.
Niye?
Meral Akşener'in. Ne orada onları da koparıp atacağım onun için. Şey, az mı çektik oğlum? Ben yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç yaşındayım, yetmiş altı yaşındayım. Az mı çektik biz? Ha, C H P zamanına şey, ofa gelirdiler, anneannem derdi, oturduğum yerden para alırdılar bizden C H P'liler.
Evet.
O, o zaman İsmet İnönü vardı.
Evet.
Az çektik o zaman.
Şu an böyle mi devam etsin? Yani...
Tabii böyle devam etsin. Ne kusurumuz var? Bir, bir kusurumuz yok bizim.
Evet.
Niye gezeyle dün gezdik şey, gitti Erzurum'a, niye yaptığı rezillik yetmedi İmamoğlu'na? Rezil.
Evet.
Ha, o yaptığı neydi onlar ya? Utanmadı mı? Gitti orada. P B K'ların peşine geziyor İmamoğlu, koca belediye başkanı. P B K'ların peşine, peşine geziyor, başka bir şey yok.
Karar verdik ee, ama karar vermedik daha doğrusu.
Vermedik. Neden vermedik?
Neden vermedik? Bakıyoruz, ediyoruz.
Yani yaşım kırk dört. Ee, bu yaşıma kadar çoğu şeyi biliyorum ama bu kadar siyasetin kirli olduğu bir ortamda birbirlerine hakaret, Cumhurbaşkanımıza yapılan bir parti başkanına, yani bunları tasvip etmiyorum. Onun için şu anda kararsızım ama e, şu anki seçimde e, Türkiye'nin geleceği de önemli, onu da biliyoruz.
Evet.
Yüzde, yine yüzde yetmiş olarak şu anki Erdoğan'ı destekliyorum. Vekillikte desteklemiyorum.
Anladım.
Ee, hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İttifakı mı?
Karar belli.
Evet.
Gidilecek yol belli. Yapılan işler, yapılan işler ortada. Her şey görülüyor yani. Diyecek bir şey yok. Kararımız
Gidişattan memnun musunuz?
gidişattan normaldir yani.
Normal. Peki milletvekilliğinde bir parti var mı aklınızda? Yani
Milletvekilliği parti bellidir. Yani Cumhur İttifakı'ndan başka bir yeri yer yok.
yer yok. Anladım. Sizin efendim?
Vallahi o İmamoğlu İstanbul'un belediye başkanı mıydı, parti başkanı aday, parti başkanı mıydı? Ondan ben bir şey anlayamadım ya. Bir, bir Erzurum'a gider, bir Adıyaman'a gider.
Evet.
Belediye başkanı ise otur aşağı gitmiş oraya. Ne işin var sağa sola ya?
Evet.
La ile polis şöyle oğlum ben polis bir şey görmedim de ama zannediyorum bunlar yenilgiye uğrayacak.
Evet.
Bu, bu durumda bu duruma karşı yenilgiye uğrayacak bunlar. Adam adam şey ülkesini verir mi ya? Bir de P K K'la beraber şey yapıyorsun mu? Adamlar değil, arkandayız, arkandayız, arkandayız. Öyle şey olur mu ya?
Anladım. Siz Cumhur İttifakı'ndan
Aa, Suriyeliler gördün geldiler bana, adamlar rahat demeli. E bizi hangi devlet kabul eder? Hangi devlet bizi, Türk milletine hangi böyle bir sistem olsa bizi Türk milleti milletini hangi bir devlet kabul eder bunu? Hiçbir tanesi kabul etmez ki ya. Bunların, bunların hiçbir şey benim hoşuma gitmiyor.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı? Onu soruyoruz.
Ben Cumhurbaşkanı'na vereceğim. Ben, ben ittifakını tanımam arkadaş. Allah razı olsun ondan yüz bin defa.
Evet.
İnşallah gene devam eder. Türkiye'mizi de kurtarırız. Çok memnunum şu anda. Başka bir şey söyleyeceğim, söyleyeceğim yoktur arkadaş.
Memnun. Anladım. Milletvekili seçimlerinde parti
Milletvekili seçimlerinde de ona devam edeceğim.
AK Parti'yi verecek.
Evet, AK Parti'ye, M H P'de olabilir. Bir tane de üç tane oyun var. Bir tane M H P'ye veririm, bir tane iki tanesini AK Parti'ye veririm.
Dağıtacak onları.
Yalan diyemem sana.
Buyurun.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Ben Cumhur İttifakı'na vereceğim. Ben milli görüşüyüm aslında.
Evet.
Millet İttifakı'na girdi bu Temel Karamollaoğlu.
Evet.
Onun için oraya vazgeçtim. Cumhur İttifakı'na vereceğim oyumu.
Anladım.
Milletvekilliği e, oyumu da şey Erbakan'a, Fatih Erbakan'a.
Refah Partisi.
Fatih yeniden Refah verecek.
Ha, ya Fatih Erbakan'a.
C H P'liyim abi. Ben Türk olduğum için C H P'liyim.
C H P'li. Anladım. Millet İttifakı'ndan yana oy kullanacaksın.
O kadar basit. Ben ezelden beri C H P'ye oy veririm.
Anladım. Aynı yoldan devam edeceğiz.
Özele kadar C H P. Tabii ben vermem yani bugün.
Anladım. Hayırlısı olsun. Siz efendim?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Önce onu söyleyeyim. Şimdi vereceğimiz karar çok dikkatli olmamız lazım.
Dernek pazarındayız.
Çünkü bu memleket meselesidir. Memleket meselesi olduğu için yine mecbur da olsa devam demek zorundayız.
Evet.
Yani toplum için, geleceğimiz için, çocuklarımız için ben, ben vatan hainlerine açıkçası oy vermem.
Evet.
Arkadaşımı da uyarırım. Bu budur, bu budur diye söylerim. Yani bizim şeyimiz belli.
Anladım.
Şu anda niyetimiz belli. Hayırlısı olur inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben de.
Siz efendim?
Tarık Bey vatan hainini yanlış yanlış söyledi. Vatan haini kimdir? Bundan seneler önce e, teröristlere yol veren, efendim ileri demokrasi adı altında konuşulan şeyleri hepimiz biliyoruz.
Evet.
E, o kapılarda mahkemeler kurmalar, adamları rahat rahat Türkiye'de eylem yapmaya hazırlayanlar, vatan haini kimdir? Evvela öyle düşünülsün, edilsin.
Evet.
Milletine zillet diyen adama oy vermem.
Evet.
Milletine zillet diyen adama oy vermem. O da hangi zihniyetle milletine zillet diyebiliyor? Onun için benim oyum, oyum Millet İttifakı'ndandır, C H P'dendir.
Anladım. Millet İttifakı. Çok teşekkür ederim. Evet.
E, milletvekilliğinde de C H P'dedir.
Anladım. Orada da <laughs> nasılsın, iyi misin?
Evet.
Teşekkür ederim, iyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat iyi gidiyor. Bana göre iyi gidiyor. Bak bazılarına göre zor gidiyor, şey gidiyor.
Kö- kötü dediğin bir şey var mı? Bu, bu yeni nesil biraz sıkıntılı sanki.
Ya kök, bak şimdi kötü, kötü olmayan hiçbir taraf yok. Yani herkes böyle tört dörtlük olmaz.
Evet.
Ama genelde iyiydi bana göre.
İyidir.
Evet, çok iyiydi.
Karar verdik mi? Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Evet, tamam. Kararı çoktan verdik. Şimdi değil.
Çoktan.
Çoktan, evet.
Devam mı diyorsunuz?
Devam, devam.
Devam. Milletvekilliğinde parti olarak bir değişim olur mu?
Ha, milletvekillerinden biraz şeyim var yani. Ben, sormuyorlar bak bak. Ahmet Kaya var, Halk Partili.
Hı hı.
Hiç ben de onu tanımam, o da beni tanımaz.
Evet.
Trabzon milletvekilidir.
Evet, evet.
Fakat beni arar arada. Kim verdiğinin adresini bilmiyorum. Beni arar. Bak bununla bizim gider. Ne arar ne sorar. Sorar bizim ilçe başkanı. Bak geçen gün geldi buraya AK Partililer. Ben de televizyoncunun oradaydım, işim vardı orada. O arada bir telaşlıydım. Ben pek bir şey söylemiyorum. Dedim ona yap. Aynı bu şeyi anlattım onlara. Aynı bu şeyi anlattım onlara. Dedi bana, dedi bana, dedi bana ki niye orada bir arkadaş var diye. O kimi diyor esnaftır Trabzon'da. Araba parçaları mesela satıyor.
Topaloğlu.
Ha, Topaloğlu. Topaloğlu dedi niye dedi şey.
Ömer Topaloğlu, evet.
Ömer Topaloğlu, evet Ömer, Ömer Topaloğlu.
İsmini onu diyorum ben yaşlı fazla, yaş biraz fazla.
İyi hatırladım Topaloğlu'nu.
seksen dört yaş. Tamam mı? <laughs> Şimdi dedi bana ki, dedi bana, dedi bana ki niye dedi şey, dedi ona ki şey yapmıyorsun. Dedi partiye kaydı değil. Ulan partiye ben mi kaydediyorum? Sen niye ara, ara, ben mi kaydetmiyorsun partiye? Ben sek, ben a, te, a, a, Demokrat Parti'den beri ben parti, parti, partideyim ben ya.
Evet.
Demokrat Parti'den beri. Değil ki şey, şeydi. Ulan kavgayla kendi daha dün geldiler şeye, başkan oldular, ilçe başkanı oldular. Hiç aramadı, soramadı, sonra beni de suçu çıkarıyor orada ya. Bir, bir, bir yere dokunacağım ama.
Anladım.
Bir yere dokunacağım ona ben.
Anladım. Anladım.
Öyle.
Ee, Cumhurbaşkanlığında sıkıntı yok sende, milletvekilliğinde biraz düşüncelisin.
Yok, onda hiç, onda hiçbir sıkıntım yok. Benim perişansım hiçbir sıkıntım yok.
Anladım.
O olmasa zaten tirelerin rey vermem ben.
Anladım.